Evet arkadaşlar, bugünkü ders sonu ikramlarımız yine Anıl Bey kardeşimizden ve arkadaşlarından. Allah Teala ikram edenlerden razı olsun. Amin. Rabbim Celle Celaluhu darda zorda kalan bütün Müslüman kardeşlerimize, başta Filistin olmak üzere Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, Arakan'da, Yemen'de, Lübnan'da, bütün Bilad-i İslam'daki Müslüman kardeşlerimize tez zamanda yardım eylesin. Amin. Onlara zulmeden, başta Beni İsrail olmak üzere bütün küffarı, kafirleri kahru perişan eylesin. Amin. Sizlere de afiyet şifa olsun. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ümmi.